Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ünlü kaçtım arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FNAF Simulator Rebirth oynayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu sandığınız FNAF oyunlarından değil. Bu seferki videoda arkadaşlar biz animatronik olacağız ve e, işte gece gardiyanının arkadaşlar artık nasıl diyorsanız işte güvenlik, gece gardiyanı nasıl diyorsanız onun belasını sikeceğiz arkadaşlar. E, bu videoda arkadaşlar güzel bir like sesi bekliyorum. dört yüz aboneye adım adım yaklaşıyoruz. Abone olursanız çok sevinirim. E, şimdi başlamadan önce opsiyonlar var abi burada. Sesler, grafikler var mesela. Ee, bu ne abi? Mesela gölgelerimiz var. Açmayalım. Ama bunlar hepsi ultra da inşallah bir yarrağı yemeyiz. Yani biz de bunu otomatik ayarlamış. Sonra burada oyun var. Ee, Game save falan silme gerek yok. Daha oyuna başlamadık. Sonra burada evet bizim burada diğer karakterler var. Oha. Springtrap var arkadaşlar. Bunları para istiyor. Evet. Biz Freddy Baba ile oynuyoruz demek ki. Ama yıldızlar yok üzerinde. Bu ne yani anlamadım. Sonra burada Bibi'nin shop'u var. Bu ne abi? E bunlar da başka power up'lar galiba. Mesela burada batarya falan çalma şeyi falan zıkkımı. Neyse biz başlayalım abi oynamaya bence bir. E, tutorial'dan başlayalım bence. Yoksa bir yarrak bilemeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi. Evet oyun yükleniyor. Bu arada kasmıyor lan. Ana. Evet arkadaşlar bizim bilgisayar boktan değilmiş. Bu, bu Freddy'nin göbeği mi? Arkadaşlar burada error yazılı şeyler arkadaşlar hareket bariyerleri. Bunlardan geçemiyoruz arkadaşlar. Ve burada bizim mesela gücümüz azalıyor burada gördüğünüz gibi. Ve burada Bonnie var. Selamünaleyküm kardeş. Hadi gel beraber sikelim. Sağ klik yaptığımızda ne oluyor peki? Ne yaptım ben? Kanka ben senin olmak istiyorum ama ben geri ışığı almak istiyorum. Neyse Bonnie devam edelim bakalım. Ee, direkt arkadaşlar vücut <laughs> değiştirdik neredeyse. Evet. Ee, Freddy. Gelmiyorsun inşallah şimdi. Panik olduk. Evet. Ama biz koskoca robotuz amına koyayım. Biz, biz panik olamayız kanka değil mi? Biz bunu sikeriz bence. <laughs> Evet. Gardiyan kapıların dikkatli ol. Evet adamı yakaladık arkadaşlar. Bu kadar kolaymış demek ki. Ee, ben bu kadar kolay olacağını düşünmüyorum burada diğer maçlarda. Ee, bu gerçek bir gece olsaydı kazanacaktın diyor. Evet şimdi gerçekten diyor. Git bir işte güvenlik yakala diyor. Tamam o zaman yakalayalım abi. Bizim için kolay olacağını düşünüyorum. Sadece bu tutorial zaten. Yoksa oyunu bilmiyorduk yani. Siz de öğren sen de ben de öğrenmiş oldum işte. Tamam hadi bana warning verme. Hadi hadi başlayalım oyuna. <laughs> Evet FNAF bir haritası var arkadaşlar. Galiba başka harita e, başka harita yok. Sonra burada e, kontrol paneli var. Bu ne abi?
Şunları arttırdığımızda arkadaşlar bakın ondan yok kaçın yüksek lan? on beş yüksek agresif oluyor arkadaşlar. Ama ben bunları hala bilmiyorum. Hani bakın oyun yeni olduğu için biz şimdi bunu beraber öğreneceğiz. Bu video güzel like gelirse bak bunu oynamaya devam ederiz. Çünkü ben bu oyunu çoktan sevmeye başladım. Ee, biz başlayalım e, Freddy Baba'yla. Oyunumuz yüklensin. Freddy'nin göbüşüyle başladık arkadaşlar. Ayrıca burada bir power up var ve burada paralar var. Bunlar... Aa, keşke zıplayabilsek. Neyse abi biz buradan başlayalım o zaman. Hmm, evet. Ee, buraya gidemiyoruz ama burası ne acaba? Buraya bakmak istiyorum. Burada ne var mesela? Evet. Bizi şu an izliyor ve hareket edemiyoruz. Bizi izlediği zaman arkadaşlar hareket edemiyoruz. Burada geliyordu aslında Freddy. Tam olarak hatırlarsak FNAF birden. Kameralardan hatırlıyoruz zaten. Evet bakın kameradan bakıyor şu an. Değil mi? Işık yakarsa bakmış oluyor arkadaşlar bu arada. Burayı, bu ne abi? Vent. Bu kar mıydı? Ha, şimdi jumpscare gelecek. Evet. Kolay bu arada bir şey değil mi? Ee, kazandığında bize hediye veriyor arkadaşlar. Ee, burada birkaç puan verdi. İşte bize yüz tane para verdi. Ve artı iki yüz de buradan verdi. Ha, puan bu arada bunlar. Ve bize sadece beş, beş tane fast coin verdi. Oğlum beş tane amına koyayım. Dilenciye mi veriyorsun para? Ee, burada ekstra şey var. Burada görev var arkadaşlar. yirmi beş kere diyor güvenliği mesela bir tane kostüme koy. Bu ne abi? Tutorial'ı bitir. Topladım. Ne verdi? Player level level'ımız arttı. E, burada gizemleri e, bulmamızı istiyor. Bakalım abi. E, hala şu an yeterli paramız var mı? elli beş var. Ben Foxy'yi açmak istiyorum. Şu ikisini siktirin zaten. Bunları kimse siklemiyor ne yalan söyleyeyim. Ben sevmiyorum bu karakterleri. Abisi benim için Freddy ile Fox, e, Freddy Fox evet benim için mükemmeller. FNAF bire diyelim arkadaşlar, paramız biriksin. Belki Scream Track de olabiliriz. O da havalı bir karakterdir. Ama biz Freddy Baba ile devam. Şimdi amacımız öldürmek olmasın. Amacımız ilk önce bir keşfetmek olsun etrafı. Mesela arkadaşlar burası bizim yerimiz. Bizimkiler de şu an kalkıyor evet. Mesela Bonnie müziğini çalıyor, gitarını çalıyor. Bunu böyle tıklatıyoruz arkadaşlar.
Bir şey çıkmıyor. Tamam. Birkaç kere tıkladım arkadaşlar kapıya ama ışık yok mu? Buluruz canım. Burası tuvaletler hepsi arkadaşlar. Hani tuvalette bir bok yok zaten. Ne bekliyorsunuz? Ee, belki kadınlar <laughs> tuvaletinde bir şey buluruz ama burada erkeklerinkinde ya yapıyoruz bu çocuğu. Bak bize bakıyor kameradan. Hadi. Tamam gidelim. Ee, evet. Ben bir şey bulamadım. Kankalar siz onu öldürün. Evet. Burada bizim eşyalar odası var. Bakın burada Bonnie'nin şapkası var. Buna bir şey yapamıyoruz. Sonra burada bir şey var. Bu ne abi? Bakın basılı tutunca böyle oluyor sağ klikle. Bakalım bir şey olacak mı biraz bekletince. Yok, hiçbir şey olmadı maalesef. <gasps> Ananı sattığımın. Sen niye geliyorsun lan buraya? Ödümü kopardın. Ne haber Fox kanka? Lan vizyonsuz, gelsene buraya. Buraya. Abi ben ne bulayım ki abi? Secret falan diyor da. Evet, Golden Freddy falan var galiba burada. Abi bunları niye açamıyorum ben? Aa. Ha bunlar e, statlerini görüyoruz arkadaşlar. Bunlara şu anda gerek yok. Ama Springtrap olursak güzel olur. Ben gidip şu gerizekalıyı öldüreyim de. Sen bakmaya devam et telefondan bak. Saklansan buradan beni göremez. Sen yarrağı yedin kanka. Şimdi diyor ben evime gideceğim falan. Yok, sana ev yok kanka. Jumpscare yedin yani. Keşke böyle fnaf iki, fnaf üç ama onlar gelir sonradan. Çünkü onda hani orada diyordu hani ee, ne lan ona erken erişim diyorlardı. Bir devam edelim bakalım. Ne kadar paramız oldu lan? Abi elli dokuz paramız var. Hani hiçbir sike etmiyor. Bunu çok almak istiyorum. Bu galiba kapıda çaldığımız şey buydu. Tıklamıyorduk ya biz buralara. Mesela bunu alım ne kadar para verecek? Oha tamam. Harika. Abi ben direkt bunu alıyorum vallahi. Abi burada satın alıp bunları koyabiliyoruz mesela. Burada farklı farklı şeyler var ama bunları şu an alamıyoruz çünkü bizim paramız yok. Ee, burada demo sürümünde olduğu için burada mesela mastery puanlarını bulamıyoruz arkadaşlar. Korku salıyor hızlı. Tamam, biz bunu bir deneriz bu arada. Belki e, tutorial değil lan. Oyna fnaf bir Springtrap alalım. Sonra videoyu bitiririz arkadaşlar. Ama nerede başlıyoruz acaba? Evet, ayağa kalktık arkadaşlar.
Selamünaleyküm reisler. Ben hepinizi öldürmüştüm, hatırlar mısınız beni? Hatırlamıyor musunuz beni lan? Ben size bir güzel <laughs> hepsini öldürmüştük arkadaşlar. Ee, Springtrap olarak. Şu paraları toplayalım. İnşallah benim arkamdan şimdi kovalamazlar lan. üç üçe karşı bir. Bence bunu Michael Afton six'e de alamaz. Aa, mutfak. Bana bakıyor musun sen kamerada? Orospunun evladı. Bırak gireyim içeriye. Mutfakta böyleymiş arkadaşlar ama mutfakta illa bir gizem vardır bence. Çünkü hani oyunda hiç mutfağa bakamıyoruz. Hani oğlum bak mutfağa bakamıyorsun. Mutfakta sadece ses çıkarıyor arkadaşlar. Hani baksana sikim yarayacak ki. Acaba şimdi FNAF birdeyiz ya, normalde bildiğiniz gibi hani FNAF üçte var Springtrap. Acaba jumpscare atarsak ne olacak? Aa, baksana hani tipimizden belli. Ee, bunları da huntlayabiliyoruz ama Foxy yapamıyoruz çünkü galiba Foxy, Foxy'miz olmadığı için arkadaşlar. Kapattı. Ha ben geri gitmem ki. <laughs> Geri gideceğimi sandım. Ben geri zekalı bir antron, animatronik değilim arkadaşlar. Yani benim beynim var. Aç aç. Açsana kapıyı. Abicim açacak mısın sen şu kapıyı? Bak geri zekalı, bak aç şu kapıyı. Bekleyeceğim lan hadi. Diğer taraftan gideceğim ben de. Ya şu move time bekletiyoruz ya. Bak gece üç olacak. Hadi panik yapma, git. Hani yürüme zamanı çok hızlı gidiyor bunda. Oğlum yaşlı mıyız lan biz yoksa hani. Aç burayı. Aha kapatmadı kapıyı valla. Hadi bakma. Yakaladım. Harika. Gözleri gördünüz mü? Evet, ee, birkaç puan aldık. İşte bir tane coin aldık. Ben ben bu oyunu bayağı sevdim bu arada. Oğlum şu oyuna şey getirin lan. Ee, FNAF iki falan da getirin. Daha büyük haritadır ya şimdi FNAF iki, ne bileyim FNAF üç, FNAF dört. Bunları getirmelerini çok istiyorum. Hani ben bu oyun arkadaşlar bayıldım.
Eğer sen de bu oyunu be- beğendiysen like atıyorsun, abone oluyorsun. Ben de bu videonun devamını çekiyorum. Sizlerle e, bu görevleri bitiririz, bakalım bize ne verecek diye falan mesela. Çünkü burada da bulmamız gereken gizemler var. Eğer bu video güzel bir like sesi gelirse bunun gizemlerin hepsini çözeceğiz arkadaşlar. O zaman ben de buraya kadar bugün. Kendine iyi bak. Hoşça kal.